Hepinize selam arkadaşlar. Bugün oyun başladı. Heh. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Horrific Housing oynayacağız. E, böyle blokların üstünde hayatta kalmaya çalışacağız. Bu modda tabi. Yani başka modlarda var da. Böyle hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun. E, Roblox oyunu. Neyse, daha çok böyle Roblox oyunların gelmesini isterseniz like atıp abone olabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Ee, Roblox videoları daha kolay çekildiği için belki e, yani Roblox videoları ile devam ederim. Ben söylemedim ama böyle bir kart kürenin içine girdim. Ee, nasıl çıkacağım? Çıkılmıyor. Neyse. Umarım arkadaki ses şarkı çok e, sesli değildir. Benim sesim duyuluyordur. Neyse e, ben biraz durayım da su üstte chatte ikide bir şey var. Chatte yanlış bir şeye bastım. Ha. Chatte bir şey yazmıyormuş. Boş verin. Kayıttayız değil mi? Heh. Arkadaşlar bu yedinci çekişim. yedi kere çektim videoyu ama ses kaydı olmuyor. Yani nasıl yapacağım bilmiyorum da ses kaydı bozuk oluyor. Kullanılmıyor. Neyse. Meteor geldi bu arada. Freezing around a player diyor. Arkadaşlar e, Ahtapot da ikide bir hareket ediyor. Ne oldu? Oyun kastı be. Ne oluyor? Ben oyunun kastı kısmı silerim de. Benim bir oyun kastı düzeldi şimdi. Bobin geldi bu arada. Zıplama bobini. Tsunami gelecek. Ee, başka ne oluyor şu an? Ha. Küre çıktı. Küre mi bu ne? İşte şu yuvarlak şey e, silindi. Şimdi de. O yerden çıktı. Şimdi yok oldu. Ben karşıdakini nasıl öldüreceğim ya? Oraya da zıplayamayacağım ki. Zıplama yüksekliği gelse çok güzel olur. Yavaşlama geldi. Zombi oldum bir de ya. Çok çirkin oldum. Şapka takan zombi mi olur? Mafya zombi. Köşede durayım biraz. Belki ortaya bomba falan düşer. Köşede de burada da bir şey olur aslında. Baksanıza ya, bu nasıl tip?
Çekicim de var. Bana bir sürü savaş aleti çıkıyor. Ama bence en sonunda ben patlayacağım. Arkadaki kişi kazanacak. Ya keşke on, keşke onun kafasına çık, kafasına çıksaydı derken ya bu da buz geldi ya, buz keşke onun olduğu yere çıktı. Aa çıktı. Oha. Canı gitti de. Bence kaybedeceğim gibi ya. Bombalar da geldi. Zıpla. Yok, ben kaybedeceğim sanırım. Çok az canım var. Sağlık arttırıcı bir şey de yok ki. Ha, ben zıplayabiliyormuşum bu arada. Bu ne? Lav geldi. Lav benim üzerime gelmesin. Onun üzerine gitsin lav. Or böyle kaça üçe böldü böyle ortayı. Bana bir şey oldu böyle. Aha, roket geldi ya. Geberdim ya. Yeni tur. Arkadaşlar bu ara arayı göstermedim. Yani şu lobi yerini göstermedim. Bu arada bana bir şey oldu. İskeletler de geldi. Üstte bir şey var. Şarkı çalıyor da. Ben şu iskeletleri atsam aşağı düşer miyim? Deneyeceğim ben. İn bakayım aşağı sen. Düştü. Öbürüne atacağım ya da öbürüne atmayayım ya. At ya da. Çok zor itiliyor. Buradan nasıl iteceğim ben? Ha, arkadan itebilirmişim. Aha, düştü aşağı. Şu disko topu da hala gitmedi. Ne yapayım ben, biraz durayım. Oha, kafama bir şey geldi. Adam çalacak onu. Çalmayacak ya da bilmiyorum, almadı. Hiçbir şey değilmiş ya bu. Yani bir yere ışınlandı. Aha, kılıcım var. Gelin buraya siz. Düşmeyeyim. Aa düş. Ya kafam çarptı. Hadi bakayım. Yeni tur yeni umutlar mıydı? Neydi o? Yeni tur yeni umutlar değildi de. Şey de o öyle bir söz vardı sanırım. Amogus var burada. Amogus.
Ben kılıç verdi. Ama çekiç geldi. Gidin bakayım siz. Ben bunların hepsini öldüreceğim. Işın kılıcı da geldi. Aşağı atladı kız. O nerede? Kesin duvarın arkasında saklanıyor. Vereyim şöyle. Amogus'u gözüküyor. Among Us'u. Ne? Mor Among Us mu? Ne Among Us? Bir şey Among Us'u. Rengi sanırım mor Among Us. Şapka mı takıyordu? Ya da ben yanlış gördüm. Bilmiyorum, sanırım şapka vardı kafasında. Bu kızı da öldüreyim şöyle. Gitsin. İki kişi kaldı. Benle bir çocuk da ya da adam ya da kadın, bilmiyorum kim. İşte şu karşıda sanırım. Aynen karşıda, nerede olacak zaten. Ben adamı öldüremezsem ben gebereceğim. Nasıl öldüreceğim ki onu? Şun silah verdi. Lazer silah. Da vuramıyorum. Adam saklandı bir şeyin arkasına. Evin arkasında büyük ihtimal. Yanımda olsa öldürürüm de yani nasıl öldüreceğim onu? Vuramıyorum. Zıplarken oha, kafasına meteor düştü. Kazandım sanırım. Yuppi, kazandım. Let's go. Yeni tur. Hadi bakalım, ringmiş bu. Ring böyle arena gibi bir şey herhalde. Yok yani böyle. Böyle nasıl böyle? Dakika bir gol bir, evim aşağı düştü ya benim. Hep kötü şey benim evime oluyor ya zaten. Arkadaşlar, bence haksızlık var bu oyunda. Ben saklanıyorum, yürüyorum da ayak sesim duyulmasın. Çıkayım bence, yeter bu kadar. Anlamamışlardır diye düşünüyorum. Ama kale var, kaleye mi çıksam? Bu ev niye böyle? Bu eve de kötü bir şey olmuş. Kaleye çıkacağım ben. Ters çıkıyorum sanırım. Şöyle çıkayım. Kalenin üstünde şu adamı aşağı atsam çok iyi olur. Ha, nasıl atacağım? Git aşağı. Gitmiyor aşağı. Düşmüyor bu adam. Aşağıda bir şey var. Tutuyor onu. Mor bir şey var da trambolin mi o, ne o? Mantar sanırım. Atamadım ya adamı aşağı.
Adama lazer kılıcı gelmesin. Çünkü eğer kılıç falan gelirse direkt beni öldürmeye çalışacak o adam. Eminim. Az kalsın düşecektim. Oltayı benim üstüme mi atıyorlar ya? Ben kaçayım en iyisi. Şuraya, şuraya gideyim. Özelliğim bitene kadar, özelliğim bitene kadar derken yavaştan bitene kadar. Çıkayım tamam şimdi. Ee, fishing şeyi alayım. Roket geliyor. Roketle ben kaçamıyorum ki ya. Geberdim. Ah be. Neyse, video uzun oldu bayağı. Kaç dakika oldu ben yazarım üstte bir yere. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha çok Roblox videosu için beğenmeyi ne olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeah. Nereye geldim be ben? Şu parkuru yapacağım bu sefer. Aa!